Niye güzel durmadı bu ya? Heh, şimdi oldu. Basın çek çekimlere başladı bile. Çatalca Yalıköy'deyiz. Plajda. Aa, burada kim var böyle?
Burada yörükler var.
Allah Allah. Murat, ne yapıyorsun sen dostum?
Bu soğukta sucuklu yumurta sobada.
Of. Şamil Başkanım.
Ee, şöyle tuzunu da koyalım.
Görüyor musun hareketleri?
Vay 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 vay. Odun ateşinde sucuklu yumurta.
Üf, felaket.
Karadeniz'e karşı. Soğuk hava bizi yıldırmaz.
Yok.
Dur abi teş yapalım be ya. Dur abi teş yapalım be ya.
Muhteşem. Vallahi muhteşem.
Hmm.
Bize de bırakın.
Sucuk, sucuk diye ağlıyor.
Kıyma hiç.